Kahkahalarla uçan balonlar. Ece, sapsarı güneşin altında parkın en sessiz bankında oturuyordu. O gün nedense neşesi biraz uzaktaydı. Tıpkı gökyüzündeki hızlı bulutlar gibi. Tam o sırada renkli bir gökkuşağı gibi sallanan bir sürü balon gördü. Baloncu amca, Sırrı amca her zaman orada olurdu ama bugün balonları hiç olmadığı kadar parlaktı. Ece, "Amca, bu balonlar neden bu kadar yükseğe uçuyor? Helyumları mı özel?" diye sordu. Sırrı amca, gözlüklerinin üzerinden bakıp gizemli bir şekilde gülümsedi. "Hayır sevgili Ece," diye fısıldadı. "Bunlar kahkaha balonları. Onları uçuran havadan daha hafif bir şey. Saf, katıksız neşe." Ece şaşkınlıkla, "Yani çok gülersem balonum uçar mı?" diye sordu. Sırrı amca başıyla onayladı. "Dene bakalım. Ama unutma, zorlama. Gerçek kahkaha kanatları açar." Ece kıkırdamaya çalıştı. Hı hı hı, bu komikti. Balon kıpırdamadı bile. Sırrı amca gülümsedi ve kendi kendine alçak sesle bir fıkra anlattı. Ece önce Sırrı amcanın fıkrasına değil, onun kendi kendine gülüşüne güldü. Kıkırdaması önce bir cüce fısıltısı, sonra bir peri çığlığı oldu. Balon, bir roket gibi vız z z z z sesiyle yukarı doğru fırladı. Ece'nin kahkahası ne kadar çoksa, balon da o kadar yüksekti. Balon, güneş ışığında parlayan bir mücevher gibiydi. Ece, o gün parktaki en mutlu kişiydi. Artık neşesinin uzakta olmadığını, kalbinde saklı olduğunu biliyordu. Sırrı amcaya teşekkür etti. Ve o günden sonra, Ece ne zaman bir balonu uçurmak istese, yapması gereken tek şey, etrafına bakıp gülümsemek ve kalbindeki o sihirli kahkahayı bulmaktı.